Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Herkese selamlar efendim. Ben Şef. Bugün sizlerle birlikte bir Sonic Forces videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda Sega ekibi Fairy Tikal'i duyurdu. Ve ben bu haberden sonra çok heyecanlandım. Birkaç gün önce ise karakter oyuna geldi. Bunun videosunu çekmem lazım. İki gün boyunca almak için saati saatine oyuna girdim ve karakteri sonunda aldım. İsterseniz karakteri incelemeye ve oynamaya başlayalım. Karakterin özelliklerine geçmeden önce benim için çok çok önemli olan bir kriter, yani görünüşüne el atalım. Karakterimiz Tikal'in yeşil bir elbise giymiş ve çeşitli aksesuarlar takmış bir hali. Daha çok doğa ve çiçek temasını görebiliyoruz ki bu tema özellikleriyle özdeşmiş durumda. Yani özetle benim için çok tatlı, güzel bir karakter tasarlamışlar. Karakterin özelliklerine geçelim. İlk özelliğimiz Fairy Ring. Tikal aynı klasik versiyonda olduğu gibi öne doğru bir çao fırlatır ve bu çao sabit eden düşmanın üstünde belirir. Biliyorum bu cümle biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Bilgileri toparlamak için Mephilas'ı örnek vereceğim. Buradaki mantık Mephilas ile aynı durumda. Tuzaktan kurtulmak istiyorsanız bir özelliğinizi feda etmek zorundasınız. Spesiyel bir karakterde bu özelliğin olması beni mutlu etti. İkinci özelliğimiz ise Flower Cannon, yani çiçek kanyonu. Bu özelliği de Korsan Knuckles'a benzetebilirim ki neredeyse aynı. Yola dört tane çiçek koyuyor ve bu çiçekler sizlere tohum fırlatıyor. üç yani hızlanma özelliğimiz ise Fairy Flight. Tikal kendini hızlıca öne atar ve bunu yaparken de havaya doğru yükselir. Bu özellik biraz tehlikeli olabilir. Çünkü bazen yoldaki hızlandırmaları kaçırabiliyorsunuz. Ama düzgün kullanırsanız düşmanlara karşı ciddi avantaj sağlayacak bir özellik olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz karakteri tanıdığımıza göre oynamaya başlayalım.
Evet efendim, Fairy Tikal'i tanıdığımıza göre artık isterseniz maçlara başlayalım. Hemen şöyle isterseniz seviye üç Fairy Tikal'le bir iki tane maç atalım, hem de öğrendiklerimizi pekiştirelim. Evet, şöyle bir oda buldu. Yani Shadow var, e, Extreme Gear var. Haritamız Planet Wisp. Hadi bakalım oynayalım. İnşallah ses iyi gelir. Şöyle hemen önümdekini geçmem lazım. Onu yapmayacaktım oradan. Bakın gördüğünüz gibi şöyle e, kelebek kanatları açılıyor arkadan ve havalanıyor. Bu güzel bir şey çünkü alttaki tuzaklardan sizin kaçınmanızı sağlıyor. Bakın yine çiçekler atıyor. Aynı e, korsanla kıslı olduğu gibi. Güzel. <laughs> Evet, kendi özelliğime çarptım. Onu kaçırmasaydık iyiydi ya. Evet. Şöyle birinciyiz şu an. Ve arkadaşlar ikinci olarak bitirdik. Ee, güzel bir maçtı bence. İsterseniz hızlıca ikinci maçımıza geçelim. En sevdiğim harita geldi. Sunset Bridge. on seviye tikal var. Biraz zorlayacak. altı seviye of of. altı seviye Mavi Tails var. Vallahi dört bin beş yüz altı yüz civarı geldi. Belki birinci olursak iyi bir kupa alabiliriz. Bunlar iyi oyunculardır. Evet, yani bu sezon bir beş bin yapıp böyle Türkiye ilk ellisine falan girmek istiyorum ama tabii
Ağaçlar mal varlığını bana bağışladı sayın yargıç.
Hayır, hayır.
Kanıtlarım var.
bin yedi yüz civarı olmam lazım. Ah, yine aynı hatayı yaptım. Evet. <laughs> Çok utanç verici bu durum. Yine aynı hatayı yaptım. Şunu aslında vurabilirim ya. Aynen şu tek sıra. Şunu şuradan şöyle vurabilirim aslında da. Eleman harbi iyi oynuyor. Ben bu işi yapıyorum diyor yani. Bak şuna baksana. Öndeki çok iyi oynuyor. Evet, Tails geldi. İnşallah <laughs> geçerim onları. Evet. Hadi bakalım. Şimdi arkamızdan büyük ihtimalle bir tuzak koyacak. Hayır, hayır, hayır. Ah be, ah be. Evet, maalesef ona belki yakalanmasaydım ee, ikinci olabilirdim ama dediğim gibi on seviye tikal biraz zorladı. Neyse, sağlık olsun. İkinci maçımızı da böyle tamamlamış olduk. Evet, uzun bir harita geldi. Metal iki nokta sıfır, yani dişli rakipler var. <laughs> Kurtlar sofrasının içine attı beni büyük ihtimalle ve şimdi vuracaklar, kesinlikle vuracaklar. O yüzden şöyle gidelim. Evet. Onu yapamadım.
Beni cidden iyi rakiplerin içine attı. Hadi bakalım buradan birinci çıkabilirsek yani tadından yenmez. Şu Moya Sonic kaç leveldi ya, onu keşke görseydim. Daha iyi bir sonuç çıkarabilirdik. Ve vurulduk. Ve üçüncü olarak tamamladık.